Gençlerimiz 19 Mayıs'ın anlamını kavrayarak bu mücadeleye, değerlere sonuna kadar sahip çıkacaklarına inanıyoruz.
AK Parti Edirne İl Başkanı Belgin İba, 19 Mayıs Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı dolayısıyla mesaj yayımladı. Tüm dünyayı etkileyen koronavirüs salgını sebebiyle bu sene milli günlerin, bayramların, tarihe altın harflerle yazılmış kahramanlık destanlarının coşkusunun yeterince yaşanamadığını dile getiren AK Parti Edirne İl Başkanı Belgin İba, 19 Mayıs 1919 tarihi düşman işgaline karşı Anadolu'nun her köşesinde yükselen İstiklal ve İstikbal ruhunun kıvılcım aldığı gündür. Bu tarih bugün üzerinde barış, huzur ve güven içerisinde yaşadığımız Türkiye'nin inşasında ilk tuğlanın konulduğu gündür. Bugün ya istiklal ya ölüm nidalarıyla vücut bulan milletimizin varlık yokluk mücadelesinin başladığı gündür şeklinde konuştu. 19 Mayıs'ta Samsun'da yakılan İstiklal Meşalesi'nin tüm Anadolu'ya dalga dalga yayıldığını ifade eden Başkan İba, 19 Mayıs ruhunun aziz milletin en büyük varlığı ve en büyük sermayesi olduğunun altını çizdi.
19 Mayıs ruhu aziz milletimizin en büyük varlığı, en büyük sermayesidir. Düşman işgaline karşı Anadolu'nun her köşesinde yükselen istiklal ve istikbal ruhunun kıvılcım aldığı gündür. Gençlerimiz 19 Mayıs'ın anlamını kavrayarak bu mücadeleye, değerlere sonuna kadar sahip çıkacaklarına inanıyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü başta olmak üzere bu toprakları bizlere vatan kılan ve bunun için terleriyle ve kanlarıyla sulayan tüm şehitlerimizi, gazilerimizi, kahramanlarımızı bir kez rahmetle yad ediyorum.